Mükemmelliyetçiliğimi de şöyle bir <laughs> kenara koyup gelmek isterim. Gönül isterdi ki daha güzel bir açıdan çekeyim ama oda dolu biraz, çocuklar oyun oynuyorlar falan. Şimdi orada çekmeye çalışırsam çok bölünecek. Bu da benim dikkatimi dağıtacak. Onun yerine sakin bir yerde çekeyim. Bir şey olmaz, sağlık olsun. Önemli olan zaten anlatacaklarım diye düşünüyorum. Hatta böyle podcast mi olsa diyorum ama henüz onları yapmayı <laughs> bilmiyorum. Öğrendiğim zaman belki o aşamalara geçebilirim. 2 gündür challenge başlattım kendime. 30 gün boyunca alışkanlık kazanıyorum. Bunlar aslında hiç yapmadığım şeyler değil. Yani mümkün mertebe yaptığım şeyler ama düzenli olarak yapmadığım için bıraktığım zaman araya bir haftalık aralar koyduğum olabiliyor. Bunun yerine en minimal seviyede daha uzun süreçli yapmayı tercih etmeye çalışıyorum. Hani ibadetin az da olsa sürekli olanı makbul ya. Bunu sadece ibadet olarak düşünmeyin. Herhangi bir şeyi hayatınıza yerleştirmek olarak da düşünün. 30 gün bittiğinde hayatımda neler değiştiğini gerçekten paylaşmak istiyorum. Bana da iyi olacak. Çok fazla alışkanlığa dair, çok fazla yeni bir durumu hayatımıza entegre etmeye dair çok fazla kitap okudum, <laughs> çok fazla video izledim, çok fazla dinlemeler yaptım. Kendimce çıkarımlarım oldu. Bunların hepsini en son 30 günün sonunda minik bir video olarak atarım diye düşünüyorum. Zaten 30 kişi izliyor da önemli değil. <laughs> Sağlık olsun. Ben dönüp izlediğimde kendi videolarımı çok seviyor oluyorum. Kitabı da günlük 30 sayfa okuyacağım demiştim ama kitap çok sardığı için bitirdim. Fatma Bayram'ın 15 Dakika kitabı. Çok kısacık bir kitap zaten. Kitabı Fatma Bayram Vaize biliyorsunuz. Türkiye Diyanet Vakfı yayınlarından çıkıyor ve bu kitabın olayı bir daha ismine bakayım yanlış söylememek için. Şöyle aynen Behiye Hanım bazen bir kitaptan alıntı, bazen bir kavram, bazen de bir cümle veriyor. Fatma Bayram'a diyor ki 15 dakika içinde yaz. Onun da 15 dakika içinde yazdığı denemelerden derlenen bir kitap. Bu kitap bana çok samimi geldi. Böyle kendimi yakın bir arkadaşım, uzun süredir görüşmediğim yakın bir arkadaşımla havadan sudan konuşuyormuş gibi hissettim. O yüzden zaten kitap sardı. Ve kendi hayatından böyle gönlümüze dokunan yerlere değindiği için çok böyle samimiyetini, o samimiyetinin sıcaklığıyla okudum diyebilirim. Başka ne diyebilirim? İşte bazen bir alıntıdan, bazen bir olaydan, bazen bir sözden yola çıkıyor. Mesela burada anlamlar keşfedilir, icat edilmez cümlesinden yola çıkmış. Bazen verilen cümleler oluyor. Alta notları alınmış. Gördüğünüz gibi böyle altını çizdiğim yerleri de var epeyce. Ben kitapların özetini çıkarmayı sevmiyorum da kitapların bende hissettirdikleri duygulardan bahsetmeyi seviyorum. Şimdi mesela bir iki tanesinden bahsedeceğim size. Buraya kalp koymuşum.
Diyor ki elbette sizin beni olduğum gibi sevmenizi isterdim. Baktım olmayacak, beni sevmenizi önemsememeye karar verdim. Siz de hürsünüz, ben de. Ben olduğum kişi olayım, siz istediğiniz kadar sevin. People pleasure mı? Öyle mi okunuyor? İnsanları memnun etmeye çok meyilli insanlar bunun ne demek istediğini çok iyi anlayacak. Bu kafaya gelebilmek benim 30 yılımı falan <laughs> aldı. 31 yaşındayım. Bu kafaya eğer ki böyle insanları memnun edici tarzda bir insansanız bu kafaya gelmeniz sizin için çok daha evla olur. Muhtemelen yazarımız da böyle bir insan olduğu için bunun öneminden bahsetmiş. Belli aşamalardan sonra bu raddeye geldiğinden bahsetmiş. Bu altın çizdiğim cümleden de anlayacağınız gibi sıcacık yani dili. Çok beğendim. Bir yerden daha bahsetmek istiyorum. Buradan. Burada da hani kolaylaştırıcı olmakla ne istediğini bilmemek arasındaki farkı söylüyor. Yani bu sizin karakterinizi silikleştirir, böyle olmayın diyor özetle. Burada bir soru sormuş bu alta. Gerçek ben kimdir? Hakikatte öyle biri var mıdır? Olsaydı nasıl yaşardı? Çoğumuz bilmiyoruz. Ben de bu soruyu cevaplamak istedim açıkçası. Bir A4 boyunca böyle gerçek ben kimdir? Yani gerçek Zeynep kimdir? Hani böyle biri nasıl yaşardı diye cevaplamak istiyorum. Hani şey soruları var ya, korkmasaydın ne yapardın ya da yapmak istediğin her şeyi sağlayacak para eline geçmiş olsaydı ne yapardın ertesi gün? Hani para kazanma derdin yok, çocuk bakma derdin yok, şuyun yok, buyun yok. Ertesi gün kalktığında yapacağın şey ne olurdu? Bu Zeynep'in özünde ne var? Ben de bunu merak ediyorum kendi adıma. Güzel bir yazma konusu. Bir de içsel şeyimize, içsel dünyamıza güzel bir kapı aralayacağını düşündüğüm bir soru. Başka altın çizdiğim bir yer var mı? Bakalım. Ya altın çizdiğim çok yer var da hani size anlatmak istediğim acaba var mı diye bir bakıyorum. Buraları da mesela komple şey yapmışım. Çizmişim. Böyle ya, bu ikisini anlatayım demişim. Zaten videoyu da kısa tutmayı planlıyordum. Ha, şurayı da şey yapmışım, kalplemişim. Burası da şöyle, önce şey yapayım, ne hissettirdiğini anlatayım. Sonra yazılanları okuyalım birlikte. Burası bana şey hissettirdi. Yani hepimizin yolculuğu başka. Hepimiz bu farklı yolculuklarda bambaşka yönlerdeyiz. Yani birbirimizi birbirimizle kıyaslamamız kadar saçma bir şey yok. Çünkü hayatın akışı başka, öncesinde geldiğimiz yerler başka, gideceğimiz yerler başka, istediğimiz şeyler başka. Bunu çok güzel bir şekilde dile getirmiş bence. Öncesinde bir yokluktan bahsediyor.
Yoklukların içindeki varlıkları çekip çıkarabilmek için yok yok deyip durmamak şartmış. Üstelik de bu yol hep beraber koştuğumuz ve sadece içimizden birkaçının öne geçebileceği bir maraton koşu yolu değilmiş. Böyle olunca onda ne var, bende ne yok diye etrafa bakıp durmazsak her birimize tahsis edilen kişisel yolu yokluklara hiç takılmadan bize verilen varlarla aşabilirmişiz. Bunu yaptığımızda bazı yoklar varmış gibi yapmanın yoruculuğundan korunmakla kalmaz, güle oynaya geçermişiz yolumuzdan. Ya günümüzün Instagram dünyasından falan bahsetmiyor mu ya? Ya insanların mesela sürekli tatile gitmesi, işte eşleriyle olan güzel şeylerini, ilişkilerini paylaşmaları ya da ne bileyim güzel evlatlarıyla olan ilişkilerini paylaşmaları, bir kısmının sahip olması bunlara, bir kısmının olmaması falan, kıyaslamaların da gereksizliğinden bahsediyor. Ben bu cümleleri de çok beğendim. Belki size şu an yeterince aktaramamış olabilirim ama öyle kitap kalbime dokundu mu? Evet, dokundu. Zaten Fatma Bayram'ın diğer kitaplarını da ufak ufak okumayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadardı. Başka bir kitapta, başka bir konuda görüşürüz.